Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar video <laughs> çekiyoruz arkadaşlar. Bugün detay videosu çekiyoruz arkadaşlar. Sizin için detayları hazırladım. Arkadaşlar ilk detay videomu yirmi beş görüntülenme beş like direkt. Çok sevdiğinizi biliyorum. Hemen atmak istedim arkadaşlar. Hemen başlayalım biz arkadaşlar. Bu da beş like'da yenisi gelecek zaten. Hemen şöyle. Arkadaşlar birinci detayımız Shelly'nin hemen yanında yara bandı var yüzünde. O yüzden herhalde yıldız gücü yara bandı olmuş. Sonra Colt, pardon arkadaşlar, Bull'la ilgili bir şey var arkadaşlar. Bull'un saçı siyah değil mi arkadaşlar? Ama ifadesinde mor. Ee, neden bilmiyorum onu arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Brock'un ifadesinde gözlüğü yok arkadaşlar. Bu var ondan sonra detay olarak. Arkadaşlar detay olarak Rosa'nın yine gözlerinde e, babaanne gibi gözlükleri var ama ifadesinde yok arkadaşlar. Neden bunlar yok ama bilmiyorum valla. Arkadaşlar sonra Piper. Bakın çok tatlı şeker biri ama hemen yanında böyle kızmış bir küçük kelebek suratı var. Sonra altın e, bir kelebek var. Şöyle e, elbisesinde değil arkadaşlar, kıyafetinde. Yani böyle arkadaşlar Piper'da da. Hemen geçelim biz arkadaşlar Sprout. Arkadaşlar Sprout'la ilgili aa, önce Tara'nınkini söyleyeyim arkadaşlar. Göz e, arkadaşlar gözü eskiden hareket etmiyordu. Tara'nın üstündeki gözü hareket etmiyordu. Şu an hareket ediyor. Arkadaşlar tekrar bir gireyim bakayım. Bakın hareket ediyor, bakıyor bir yerlere. Ondan sonra arkadaşlar Sprout'la ilgili hemen Sprout'la deneme mağarasına girelim. Arkadaşlar e, robotların veya arabacıların, mesela Carl'ın ayak izi çıkmıyordu arkadaşlar. Arabası var çünkü. Ama arkadaşlar e, ilk geldiğinde Carl çıkıyordu ve Sprout arkadaşlar bakın ayak izi çıkıyor. O tekerlekli bir robot aslında sürmesi lazım. Yani ayak izi çıkıyor. Bunu kaldırırlar diye düşünüyorum da kaldırmadılar. Bayağıdır. Vallahi bilmiyorum yani. Güncellemede de olmadı. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Hemen arkadaşlar şuradan. Nerede o? Arkadaşlar e, Surge robot mu bilmiyorum ben. Arkadaşlar Surge ne? E, böyle kafası çıkıyor. Yani robot bizim e, böyle kafamız çıkmadığına göre robotların kafası çıkabilir. Yani Surge ne bilmiyorum valla.
Ama bu arada arkadaşlar şu datayı hemen söyleyeyim. Parti manyağı, eğlence kaynağı, Surge düşmanlarını isabet ettiğinde. Arkadaşlar başlığında Surge demiyor arkadaşlar. Bakın Gale, Sandy, Leon, Crow. Şimdi arkadaşlar Rosa'da da aynı. Geçen göstermiştim detay videomda. Ve Surge'de de aynı. Biraz iler, biraz cümle bittikten sonra söylüyor, Surge diyor. Yani ilk başta o da söylemiyor. Bu arada Yoyo yazıyor arkadaşlar. Onun nedeni şu. E, Surge e, bir Yoyo arkadaşlar. Yoyo markası. Surge diye bir Yoyo var arkadaşlar. E, o yüzden e, Surge orada Yoyo yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi güzel detaylar bulmaya çalışıyorum sizin için arkadaşlar. Yani bir like atarsanız diye düşünüyorum arkadaşlar ya. Atmaz mısınız arkadaşlar? Bence siz atarsınız. Arkadaşlar ondan sonra dişi çıkmayan e, şöyle şeyler var arkadaşlar. Mesela dişi var bunun ama ağzı kapalı. Bakın Jackie'nin ağzı kapalı ama şeyde ağzı açık arkadaşlar. Piper'da da öyle. Sonra başka hangi karakterlerde? Sadece onlarda mı? Evet arkadaşlar. Bu arada hemen bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Jackie ağır siklet değil mi? Arkadaşlar bunu şaşıracaksınız. Daryl ağır siklet. Ee, büyük harfle yazıldığı için I İngilizce'de I diye okunuyor. Yani I büyük yazılmıyor İngilizce'de. Bu da ağır siklet. Sonra El Primo'da. Bakın Rosa'da. Arkadaşlar ama Frank'te de. Ama arkadaşlar Jackie'de ağır siklet yazıyor. Yani i büyük yazılmış. Bilmiyorum arkadaşlar, küfür ettiği için mi? Yani konuşurken küfür ediyor ya. Hemen o konuşmasını bulayım. Şöyle tıklıyorum. Böyle what da diyor arkadaşlar. Ama küfür ediyor arkadaşlar. Herhalde o yüzden. Bilmiyorum neden iyi koymaz koyarlar ki, yani koymamaları lazım. O yüzden arkadaşlar. Yani e, hemen arkadaşlar arkasında Gale'ın şöyle bir mister P'nin işareti var. Böyle mister P zaten kızgın. Böyle Gale zaten mister P'nin şeyi e, arkadaşlar. Yardımcısı. E, mister P e, penguen arkadaşlar. İçinde cin var dediğim gibi. Cin içine girdi. Hemen arkadaşlar e, böyleydi videolarımız. Hemen bir dakika arkadaşlar, şuradan bir detay daha göstereyim. Siz biliyorsunuzdur zaten. Hemen şöyle arkadaşlar çekiyorum çekiyorum. Abo orada bir şey gördünüz değil mi? O o efsanevilerin O ef-, bir tane efsanevinin, yani Spike'ın arkadaşlar. O çorabı arkadaşlar. Sandy'nin uykucu Sandy kostümünde de var. Spike'ın çorabını her yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bug serisi e, yapabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Deney serisi de yapabiliriz. Böyle videolar için like atın. Ben ona göre bakarım arkadaşlar. Hemen birkaç el maç atalım. Haydut Colt aldım beş yüz yıldız puanla. Şöyle bir dakika, kimle maç atalım? Ee, Carl. Yeşil geçit varmış. Hemen girelim azıcık maça. <clears throat>
Triangulation rocks the nation.
Hemen. Bull var. Bull'u alabilirsek keşke de. Full aksesuar mı basacaksın ya? Full akse... Hayır. Ya abi. Dibime girdi. Ben de ulti basmadım. Vallahi. Carl'la oynamayalım ya. Daha güzel. Ee, bakalım. <clears throat> Tik. Tik'le oynayalım. Hemen. Şöyle. bir, iki, üç. Şöyle. Şöyle. Hemen arkadaşlar aldık şunu. <clears throat> Aha, bo öfke almış arkadaşlar. Bir dakika, ben atacağım, her türlü ölürüm. Bir tek uzaktan adamları öldürebilirim. El Primo kaçıyor. Hayır. Şu an çok kötü durumdayım. Penny ateş ederken ben El Primo'yu almaya çalışacağım. Penny var. El Primo da bana da alacak o sırada. Hemen şöyle gelsem. Gel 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 gel. Dört kişi kaldı. Abi la. Ha, helal olsun Frank. Vallahi bana geliyordu. Frank öldü ya ama. Primo kalmasaydı keşke.
Üçüncü olduk arkadaşlar. Yani iyiydi. Hemen yine Tick'le oynamak istiyorum ben. Tick'i sevdim. dört bin beş yüz kupayız arkadaşlar. beş bin kupada mega kutu, altı bin kupada sekiz bit. <clears throat> Allah Penny abi hani kutuya çarpıp bir şey çarpıp arkasından vurabiliyor ya arkadaşlar. Bayağı hasar verdi. Ben bu sefer Tick'le oynamayacağım. Ben bu sefer kimle oynayayım? Brock'la oynayayım. Brock. Hemen sevdiğim bir karakter Brock. Hepsini seviyorum karakterleri. <clears throat> Arkadaşlar son maç olsun. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Şöyle. Hayır. Öldük öldük arkadaşlar. Vallahi iyi yapamadık. Brock. Ne yaptım Brock? Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Detay videosu bu kadardı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.